Herkese selam. RamazanMikrofonu bu hafta Başakşehir'in en güzel mahallelerinden Güvercintepe'de. Bakalım Ramazan-ı Şerif Güvercintepe'de nasıl geçiyormuş? Sorup öğreneceğiz. Hazırsanız buyurun. Ramazan nasıl geçiyor? Neler yapıyorsunuz?
Huzurlu geçiyor, sıkıntısız geçiyor, paylaşımcı geçiyor.
En çok neleri özlediniz eski Ramazanlara bakılırsa?
Eski Ramazanları en çok komşuluğu özlemişiz. En çok saygı, sevgi özlemişiz. En çok hatırı özlemişiz.
Güvercintepe'de Ramazan nasıl geçiyor? Neler yapıyorsun?
Vallahi abi var ya <laughs> 2 haftadır çalışmıyorum.
Arabayla geziyorsun akşama kadar.
Öyle geziyorum da <laughs>
Peki en çok geçen Ramazanlarda yapıp da bu sene yapamadığın neyi özledin?
Abi geziyorduk, iftardan sonra çıkıyorduk. Şimdi hayat durmuş bildiğin ya.
Nasıl geçiyor Güvercintepe'de Ramazan?
Çok iyi geçiyor. Allah'a şükürler olsun. İşlerimiz de gayet yolunda. Ramazan-ı Şerifimiz vatanımıza, milletimize hayırlı, uğurlu olmasını diliyorum. İnşallah bu hastalıkların bu vesile olarak gitmesini de diliyorum Rabbimden.
Ramazan pidesi kaç gibi çıkıyor?
Saat 4'te başlıyoruz, 6'da son.
Nasıl satışlar, işler?
Satışlar çok güzel. Bu Ramazan satışlar çok güzel.
Selamünaleyküm, hayırlı işler. Kaçtan gidiyor?
2,5 kilo 10 lira, 3 kilo 10 lira.
Nasıl satışlar?
İyi, Allah şükür olsun, nasıl olsun. Bir
Bizim milletimiz patates kızartmasını sever. Sahurda güzel gider.
<laughs> Evet.
Geçen Ramazanlardan en çok neyi özlediniz?
Ya beraber iftar açmayı özledik toplu halde.
En çok özlenenlerden bir tanesi de toplu iftarlar. Demek ki toplu iftarlar bizim kültürümüzde çok önemli bir yere sahip. Nasıl gidiyor tatlı satışları?
Hamdolsun, şükürler olsun. Yine Ramazan'ın bereketiyle bir canlanma var.
En çok hangisi gidiyor?
Ramazan deyince akla ilk başta güllaç gelir. Gönül isterdi ki geçmiş Ramazanlar gibi olsun ama dua edelim inşallah eski haline gelir.
Ramazan Mikrofonu'nun ikinci bölümünde sona erdi. Bu hafta Güvercintepe mahallemizden seslendik sizlere. Bir başka programda, bir başka mahallede yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.